Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blood Money adında korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kanalın konsepti dışında ilk defa bir korku oyunu oynayacağız. Yani oyun sayfasında korku oyunu diyordu. Ee, bir de tıklamalı bir oyun bu arada. İlk defa deneyeceğim. Bu yüzden lan ne oldu? Kendi kendine başladı. Tıklamalı oyun olduğu için lan ne oluyor? Çok sesi var ya. Ee, diyor ki durumun ciddi diyor. Ee, iyileşmenin tek yolu o- bir a- e, ameliyat diyor. E, e, kalbin yani hastalıklı gibi bir şey sanırım. E, hani parayı uyduracaksınız diyor. Burada da diyor ki bir dolar bir tıklama diyor. <clears throat> Yöneldik
Hey there! My name is Harvey Harvington, and welcome to my booth! <laughs> Each time you click me, I'll give you a dollar. Sounds like a sweet deal, doesn't it? Here's a little tip before we start.
diyor.
I always say clicks are like tiny magic spells. The more you believe in them, the more they'll do for you. Just keep clicking and see what happens.
Sadece tıklamaya devam et ve ne olacağını gör diyor. E, tıklayalım. <clears throat> Tıklayınca bir dolar alıyoruz. Burada shop varmış. Shop'tan da tüy alabiliyormuşuz yüz tıklamaya. Tıklayalım ya.
You've got the power in your fingertips. <laughs>
Diyor ki parmaklarında güç var diyor. elli yapmışız yarısına gelince. Jitter click <laughs> yapıyorum, o yüzden öyle oluyor.
You've got the power in your fingertips. <laughs> Oh, hey, look!
Gene aynısını dedi.
You see the shop button up there?
Oo bak, yukarıdaki shop yani market tuşunu görüyor musun diyor.
When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item to buy. Go check it out, buddy.
Kontrol et dostum diyor. Mesela gidip tüy aldık. Bu ne lan böyle? Oğlum bu adama. Aa iki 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 geliyor. Gittikçe katlatıyor. Kaç paraydı bu arada? beş yüz fazlaymış ya.
<laughs> That tickles!
<laughs> Bu gıdıklıyor diyor.
Wow, you're really getting the hang of this.
Vay canına, bu işi kavramaya başladın diyor. Devam edelim.
Every click is a step closer to greatness.
Diyor ki her tıklama muhteşem, yani muhteşemliğe bir adımdır diyor. Çok önemli değil. Tamam, beş yüz yaptık.
<laughs> Stop that! <laughs> No, just kidding. Keep going.
Diyor ki ha durdur bunu. Ha, sadece şakaydı. Devam et diyor. Burada sarı parladı gördüğünüz gibi dükkan. Ona bastık ve bunu aldık. O iğne aldık lan. İğne niye aldık?
Oh, hey, you got a needle. <laughs> let's, uh, let, let, let's see how this goes. <laughs>
Oo, bir iğne aldın. Ha, hadi hadi nasıl gide nasıl olacak? Devam edelim falan diyor da. Adamı saplıyorum şu an. Hiç iyi bir durum değil bu.
Ouch, okay, okay. Uh, it's not exactly tickling anymore, but you're still going strong.
Diyor ki e, ouch, yani canı acımış. O okey. O, tamam artık tamamıyla gıdıklamıyor ama hala güçlü bir şekilde ilerliyorsun diyor. Kaç paraydı bu arada sıradaki? Sıradaki çekiç bu arada. bin beş yüz üç katı. Fazla bu adama çekiçle vuramam. Yani kötü olurdu.
Wow, you're, uh, really pushing through my pain barrier here. <laughs>
Diyor ki e, sen gerçekten benim acı eşiğimi şey yapıyorsun, test ediyorsun gibi bir şey diyor. Adamın canını yakıyoruz ya.
I admire your dedication. Uh, sure, let, let's, let's go with that. Ouch.
Özverinize hayranım. Tabii ki öyle yapalım. Oh diyor. Bir dakika. Bir otoclicker açtım. Zaten kısıtlamış ya. İstediğim kadar hızlı tıklayamıyormuşum. <clears throat>
I, I just, just remember, I'm in here too, but, but keep clicking. You're doing great, I think.
Aa, adamı kanattık lan. E, diyor ki aha sadece hatırla ben ben de ben de bunun içindeyim ama tıklamaya devam et. Yani iyi iş çıkarıyorsun bence diyor. Adamın her yerini kanattık ya. İğneyle. Gerçekten bu oyunu oynamak istemiyorum ya.
Ow, uh, this isn't really fun anymore. But hey, you're over a thousand bucks now. That's something to be proud of.
Ee,
I'm just saying, maybe we should take a break and try something else. Like, I don't know, uh, a, a pillow fight or something less pointy.
ya of. Adama saplıyoruz ya. Bu iyi bir şey değil.
I, I, I guess you're the player, so you call the shots. Keep going if you think you can handle it.
Yanlışlıkla geçtim de şimdi çekici aldım. Sıradaki makas mı?
That's, uh, oh! You, you, you bought a hammer? What are you gonna do with that?
Oh ya. Maalesef bunu yapmak istemiyorum ya.
Look, I know we've had our fun with the needle, but let's not go crazy here, okay? You don't actually want to, I mean, you wouldn't, right?
Bir dakika, ben iğneye devam edebiliyor muyum? Seçtim şu an iğneyi.
Ah! Oh God! That, that's not what I meant!
Seçmedim. Seçmedim, seçmedim. Adama çekiçle vurdum.
You're not actually gonna keep using that, are you? Tell me you're not gonna use that! You're just testing it out. That's all, right?
Of ya. sekiz sekiz geliyor da değişiyor.
Ah!
Kanka hayır ya.
Stop! This isn't funny anymore!
Adamın her yerini hırpaladık ya. Ama yapacağım bir şey yok ki. Oyun bu.
Ah, that's enough! You're scaring me, okay?
Para lazım kanka. Ben de hastayım yani. yirmi beş bin dolar yani. Lazım.
Please, I'm begging you stop. This isn't a game anymore!
yirmi beş bin dolar lazım. Harbi. Kusura bakma dostum. Kaç dolardı bu arada? beş bin miydi? üç binmiş. Tamam. Azmış. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda izliyorsanız.
Each hit, each one feels so real. What's happening to me?
Ah harbi ah. Üzgünüm. Yapmak istemezdim bunu ama yapacağım bir şey yok. Dostum ben de para ihtiyacım var. Biz de garibanız yani.
God! Can we, can we please go back to the feather? Heck, even the needle!
Alabiliyorum ama yani ma- ma- makasla kesmek istemiyorum ya adama. O ne oğlum?
What, what did you just purchase? Scissors? Oh, no, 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 no! Please, please tell me you're not gonna use those on me. That's a big no-no, buddy!
Hayır ya. Oğlum adama makas kullanacağız. Bu ne oğlum? Kibrit mi lan bu? altı bin diyor. Ki adamı yakacağım mı lan?
Ne oğlum, adama bıçak sapladım.
What the hell? My eye!
Pardon, şey işte.
Oh God, my eye!
Makas. <clears throat>
You're a monster! What the hell is wrong with you?
Devam ediyorum.
How could you? How could you be so cool? You, you've disfigured me!
Of ya.
I trusted you! I know this is just a game to you, but this isn't a game to me. This is my life!
Devam etmeliyim. yirmi beş bin dolar.
You're really gonna keep doing this, aren't you?
Ha, yazmayacaktın ama bir tıklama bir dolar diye.
Look, this, this isn't harmless clicking anymore. You're seriously hurting me.
Adamı mahvettik ya.
God damn it, you think I'm just some toy for you to play with?
Uf ya. Hiç istemezdim ama yapacak bir şey yok kanka, ben hastayım yani, başka kurtuluşum yok yani kanka. Ne diyeyim?
I have, I have
La oğlum yanlışlıkla geçtim. Hay ananı ya. Alabiliyorum. Kibrit alabiliyorum oğlum, adamı yakacağım. Ateşe vereceğim adamı. Kibrit.
a... Uh, match? What, are you gonna set me on fire? That, that's it, I've had enough! Look, I'm sorry if I've been a bit over-dramatic, but this is where I draw the line! No more! You win, okay? You're the best clicker ever. Now, now, please, I'm begging you. Just stop before things get really bad. What have you done? Oh, God, it burns! Ah, my clothes are on fire! Help me! Get it off, get it off me! Why? Just what have I done to you? Oh, please, no more. I'll give you anything, just don't do this! I've got friends, family, a pet gerbil. Think of all the people who care about me beyond this!
Uh, I could give you a bonus. Yeah, yeah. If, if you stop now, I'll double your money. Actually, I'll give you all the money in the booth. Just have mercy.
Yok kanka, yetmiyor. yirmi beş bin dolar lazım bana.
No, don't you want this money? What do you want from me? Tell me and I'll do it. Please, just stop. I have a wife, a son. They need me.
Yani kanka yapacağım bir şey yok ki bu durumun karşısında.
Why won't you stop?
Yapmasaydın.
Stop it! For the love of everything holy!
Yukarıya bir klik eşittir bir dolar yazmasaydın kardeş. Ben mi yazdım yani?
I'm sorry, okay? Whatever I did, I'm sorry!
Kanka sen bana bir şey yapmadın ama.
My life is worth more than this game. Please have mercy on me!
Hayır kanka. Para lazım bana. Bıçak.
A knife? God damn it! You're gonna kill me over this, aren't you? Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any of this! Look at me, I'm begging you! Don't do this!
Hayır hayır hayır.
Ah, fuck! You sadistic bastard!
Kanka yazmayacaktın.
Fine then. Have your sick fucking way with me! I don't care anymore! Uh, no more. Please, I can't, I can't take it! Just kill me already. I can't. I can't bear it. Fuck. Fuck. Fuck you! You, you know, I think I figured exactly why you're doing this.
Neden kanka?
You realize that the more pain you inflict on me, the more money you get.
Kanka para lazım.
Serves me right for trying to do some good in the world, huh?
<clears throat>
I guess I'm just a generous benefactor who gets torn apart by his own hustle. Guess no good deed really does go unpunished.
But let me tell you something, you twisted son of a bitch.
Oo hoca sen abarttın sanki. Gerek yoktu bu kadar abartmana.
You were never saving up for that operation of yours. You've been saving up for a ticket to hell.
Para lazım kardeş.
Do you feel good about yourself now? Does this blood money warm your cold, black heart? Look at what you've become.
Yani işime yarıyor para.
A monster, and for what?
Hı.
You think my life is worthless just because I...
La oğlum onunla geçtik ya. Shop'a tıklamak istedim sadece. yirmi bin mi?
You're the one who's nothing. You're the one who's wasted.
Tamam kardeş.
You're just a sad, lonely soul taking out your anger on someone who can't fight back.
Tıklıyorum.
I bet you'd be too scared to do this for real, wouldn't you? To someone who could fight back.
Yo. Yapardım.
Too much of a pussy to go out there and torture someone for real. <laughs> Yeah, I thought so. Because you know if you did, you'd have hell to pay when you come face to face with whatever saw fit to let you exist in this world. I bet you're so comfortable sitting on that chair of yours, clicking away on that little mouse,
Oo, dördüncü duvarı da kırdı. Tabii kardeş, yaparız maalesef.
knowing full well you aren't gonna face any repercussions for what you're doing to me. <laughs>
Ya maalesef öyle kardeş.
Oh, you're just pathetic. Just, uh, just keep clicking. You've got nothing better to do, <laughs> right?
Ses gitti lan. Oo, kaldırıldı bu arada limit. Allah.
Psych. You think you're really in control.
Ne oluyor lan?
You think you can just keep poking and prodding me like that and I'm just going to take it. You've gone too far, buddy. It's my turn now. Let's see how much you like it when the tables are turned. Click like your fucking life depends on it, bitch.
Bırak lan beni. Sapla şunu oğlum. Oğlum öldür şunu. Lan elleme beni. Adamın elini kopardım.
You... Ah!
I fucking hate you! You shit fuck! I'll make you pay for this! Oh! Oh!
Gerek yoktu.
Oh! What? I can't do anything, can I? I'm just...
Artık bir şey yapamam. Bana dokunamazsın kardeş.
just a bunch of colored lines to you, aren't I? A sad little cartoon you can torture to feel better about your own shit life. I can talk as much shit as I want, but... But...
<laughs> Özür dilerim abi, bu kadar yapmak istemiyordum ama para lazım kardeş.
But you're the one with power here. I'm just...
Ne yapayım?
just a joke to you. Nothing more.
Yeni eşya aldık. Ve bunu bilmiyoruz şu an ne aldığımızı. Ne? Silah mı?
No, you wouldn't.
Silah aldık oğlum.
Please, tell me you're not going to...
Yapsam mı?
You won, okay? Just don't, don't shoot me.
Bu kadar fazla. Cidden bu kadar fazla.
Fine, fine! Here, take it, take it all! Please, just, just go away and leave me alone.
Tamam, gidebilirim. Benim için sorun yok bu arada. Adamın niye hayatını alıyorum ki? Nasıl gideceğiz? Gidebilirim bu arada, benim için. Çok param oldu zaten. Buna da giderim Bitcoin'e yatırırım kardeş. Çocuklarımla yerim yani bu parayı. Ben bu adamı vurmak zorunda değilim. Yapacağım bir şey yok mu oğlum ya? İlla vur mu diyor bana.
Haven't you had enough? Haven't you put me through enough? Please, just...
Vurdum. Zordu. Ama yapacağım başka bir seçenek yok oğlum. Vermemişler ki. Verselerdi giderdim bu arada. Yani ne yapayım oğlum? Paraları almışım, gidiyorum arabamla. <laughs> Adamı öldürdüm, oraya bıraktım. Gittim yani bu. Gerek yok kanka buna ya. Gerçekten. <clears throat> Kötü son mu? Kanka kötü son yapmış olamam ya. Başka son yok ki. Var mı ki? Ha, basılı tutunca hızlanıyormuş. Tamam, hızlı gidelim. Başka son var mı diye bir, ben bir bakayım. Çünkü kötü sonu yaptık arkadaşlar. Allahu Ekber, ne oluyor? Oğlum korktum lan. Tamam, ben bir bakıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir bakıp geldim. Şu an e, bir tane daha son varmış. O sonu da arkadaşlar bir an çok kötü bir şey oldu zannettim. Kayıt full silindi zannettim de bilmiyorum. Umarım değildir. Bir son daha buldum. <clears throat> Sonda şey yapıyorsunuz. Yani öldürmüyorsunuz. Sadece şey tüyle tıklıyorsun, bu kadar yani.
Hey there!
Ben onu yapıp geleyim ya.
My name is Harvey Harvey.
Sus harbi ya. Şimdi e, buradan yüz toplayacağım önce. Sonra sadece dümdüz tıklayacağım yani öldürmeye bilir, biliyormuşuz. O yüzden ben onu yapayım zaten, keseceğim hepsini.
You've got the power.
Yani yarım yarım izlersiniz çünkü aynı şeyler olacak, bir de daha uzun sürecek yani.
You've got the power in. Oh, hey, look!
Katlanarak gidiyordu yani.
You see the shop button when it starts glowing yellow, that means there's a cool new.
O yüzden ya sus harbi ya. Demin seni vurdum kanka. Öldürdüm, sen de bana jumpscare attın kanka, daha ne olsun. Şimdi tüyle adam sadece gıdıklayacağım yani. Başka hiç kötü şey yapmayacağım. Tamam, ben bırakıyorum böyle.
<laughs> That tick.
Yapınca açarım kaydı bir daha. <laughs> Evet arkadaşlar, yarım saat boyunca tıkladıktan sonra sonunda geldik sona.
<laughs> That tick.
İşlerim vardı, ben de onları yaptım bir. Şimdi sonunda, sonunda ne olacağını göreceğiz arkadaşlar.
Wow, you're really getting the hang.
Hatta kendim tıklayayım ya, otoclicker'ı kapattım. Son tıklayış bitti.
Wow, you're really getting the hang of. Hey, looks like you managed to get the money you needed for your operation.
Yarım saat boyunca gittim. Tıkladım. Yani otoclicker'a bıraktım yani.
Another satisfied customer, of course.
Ve son bu kadar.
İyi son yaptık gördüğünüz üzere. Gerçekten yani zordu. Şimdi ne olacak ya oyun sonunda? Merak ettim. Bu arada buraya kadar izlediğinizseniz bir like atıp abone olursanız sevinirim. Gerçekten uğraştım yani. Otoclicker'a bıraktım ama uzun sürdü. Ne direkt bitirdi oyunu, okey. Bir dakika, ben bir son var mı diye daha bakayım ya. Vardır belki yani. Yine de bakayım. Evet arkadaşlar, bir son daha varmış. Ama bu daha kolay olacak sanki. Görürsünüz zaten. Gene şey canını yakacağız Harvey'nin, öyle diyeyim size.
I always say clicks are like tiny. Just keep clicking.
Tamam, ben <laughs> Allah hızlandıracağım. Hızlı göreceksiniz. <laughs> Az daha sandalyeden düşüyordum ama hızlı göreceksiniz yani.
Every click is a...
Ve gördüğünüz üzere bıçak aldık.
A knife?
Bıçakla devam edeceğiz. Bundan sonra yirmi beş bine kadar bıçakla gideceğiz.
God damn it! Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any.
Bu kadar yani. <clears throat>
Look at me, I'm begging. Ah, fuck! You sadistic bastard!
Ve gördüğünüz üzere elini kestik ve devam ediyoruz yani yirmi beş bin oldu bile hatta. Aynen öyle. yirmi altı dolar fazladan aldık. Alt yazıları okuyabilirsiniz bu arada. Gördüğünüz gibi böyle mahkemeye gidiyoruz sanırım. Adam bizi bak gördüğünüz gibi normal son oluyor. Adam bizi şikayet etmiş yani ben olsam ben de şikayet ederdim yani. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle de bitti. üç sonda göstermiş oldum bugünkü videoda. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Bu kayıt videonun sonrasındaydı bu arada. Şey denemek istiyorum. Ee, şu anlık.
Please, I, I can't.
Harvey'e hani bize dokunmaya çalışıyordu ya.
Just kill me already.
O zaman bırakırsak ne olur onu çok merak ettim. Tam video bitti şu an. Tam kanala gönderecektim de.
You know, you realize that the more pain you Serves me right for trying to do some good in the world, huh? Guess no good deed.
Bir merak ettim.
No generous benefactor gets torn apart by his own tell you something.
Çok merak ettim.
You were never saving up for that.
Çok aşırı merak ettim. O yüzden yani bu.
Do you feel good about yourself now? Look at what you...
Şu an video bitti, her şeyi yaptım ama bir bu kaldı. Yani merak ettiğim.
You think my life is worthless.
Hiç buna bakmadım.
You're the one who's nothing.
Yani hiç kimse de yaptığına bakmadım orada.
You're just a sad, lonely... I bet you'd be too scared to do this for Too much of a puss.
Hadi harbi sus ya. Bunu keserim ya zaten.
<laughs> Yeah. Because you know if you did, I bet you're so comfortable knowing full well you aren't gonna face any repercussions for what you're doing to me.
Gördüğünüz gibi şu an geldi. Az sesi kısacağım çünkü çok ses geliyor bana. Aynen şöyle tıklıyorum. on binde falan gelmesi lazımdı. Gel kanka hadi.
Psych. You think you're really in control.
Tıklamazsam çok merak ediyorum ne olacağını.
You think you can just keep life depends on it, bitch.
Diyor ki e, hayatım buna bağlıymış gibi tıkla diyor. Tıklamazsam ne olur? Ellemiyorum şu anda. Aa, burada da kirpikler varmış bu arada, yeni gördüm. Ne olacak çok merak ettim. Aa, oyun bitti. Bunu da öğrenmiş olduk yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.